Azerbaycan'a saldıran Ermenistan, Çekya'nın başkenti Prag'da protesto edildi. Türkiye'nin Prag Büyükelçisi Egemen Bağış da gösteriye katıldı. Gösteride bir millet iki devlet sloganları atıldı. Ermenistan'ın saldırganlığına tepki gösterildi.
Dünyada Ermenistan'a yönelik tepkiler dinmiyor. Çekya'da göstericiler Ermeni protestoculara karşı sokağa döküldü. Adres başkent Prag'daki Azerbaycan Büyükelçiliği önü oldu. Caddede Azerbaycan ve Türkiye bayrakları açıldı. İşgalci Ermenistan topraklarımızdan çık ve Karabağ Azerbaycan'a aittir yazılı pankartlar açıldı. Türkiye'nin Prag Büyükelçisi Egemen Bağış da Azerbaycan'ı desteklemek için gösteriye katıldı. Bağış'ın gösteriye katılmasının ardından bir millet iki devlet ve Türkiye-Azerbaycan kardeştir sloganları atıldı. Azerbaycan'ın Prag Büyükelçisi Adiş Mammadov'la el ele veren Bağış, Türkiye'nin Azerbaycan'ın haklı davasına verdiği desteği vurguladı.
YouTube kanalımıza abone olun.